Temel bir gün otele gitmiş, oda var mı? Var, almış odasını çıkmış, inmiş, sabah kahvaltısını yapmış. Gitmiş resepsiyona demiş hesap. Resepsiyonist çıkarmış bir tane kağıt kalem yazmış. O P iki yüz, S P iki yüz, H P iki yüz. Toplam altı yüz. Temel demiş lan ne yaptık aman ağam, nedir bu altı yüz milyon, nedir bu ya? Resepsiyonist demiş beyefendi demiş oda parası iki yüz. Demiş tamam odadan geçirdiniz iki yüz anladım abi S P nedir? Demiş sauna parası iki yüz. Demiş la ben saunaya girmedim. Demiş beyefendi sabaha kadar yanıyordu girseydiniz. Demiş abi S P ne, ha, S P nedir? H P nedir? Bu da demiş hamam parası iki yüz. Demiş ben hamama da gitmedim. Sabaha kadar açıktı gitseydiniz. İyi demiş almış kağıdı kalem eline yazmış T S P eksi altı yüz. Buyur demiş hesap. Nasıl yani demiş beyefendi. Ödedik daha demiş. Nasıl ödediniz beyefendi? Nedir bu T S P? Demiş temeli sikme parası eksi altı yüz. İyi de demiş beyefendi biz sizi sikmedik ki. <laughs> Demiş sabaha kadar odadaydım sikseydiniz ama.